Seyirciler. Şimdi hem ülkemizde hem dünyada özellikle çevreye insanın vermiş olduğu zararın boyutlarını dönem dönem programlarımızda, bültenlerimizde zaten sıklıkla yer veriyoruz. Her geçen gün aslında bunu ciddi şekilde hisseder hale de geldik. İşte böyle özel günlerde bir anlamda dikkat çekmek adına da önem arz ediyor. Şimdi hemen konuğumu takdim edeyim size. Çevre Mühendisi, TÜKONFED Çevre Komisyonu Üyesi Sayın Ahu Nur Şahin bizimle birlikte. Ahu Nur Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Evet, bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Önce arzu ederseniz bugünün e, çıkış noktası, bugünün e, önemi, özelliği kısaca bir vurgulayalım. Sonra biraz hem dünyada hem ülkemizde çevre nereye gidiyor biraz sizden dinleyelim. Buyurunuz.
Öncelikle çok, ııı, teşekkürler böyle bir fırsat verdiğiniz için. Çünkü, eee, çevre gerçekten anlatılması gereken bir konu. Eee, refah düzeyi yüksek olmadan insanlar çevreyle uğraşmak istemiyorlar Murat Bey. Gerçekten çok son halka kalıyor hayatımızda. Eee, ama çevreye verdiğimiz zarar geri döndürülemiyor. Döndürülemediği için de, eee, bizim geleceğimiz için, eee, çok ciddi hasarlara sebep oluyor. Eee, bu anlamda dünya üstünde, eee, yıllardır kutlana gelmiş bir gün kutlamak değil aslında anlam ve önemini algılayabilmek için, eee, yapılan bir şey. beş Haziran Dünya Çevre Günü. Hatta Çevre Haftası etkinlikleri şeklinde kutlanıyor. Biz de yıllardır, eee, Antalya içerisinde de bu günleri, eee, günün anlam ve önemine uygun şekilde kutlamaya, eee, farkındalık yaratmaya, bildiriler yayınlamaya devam ediyoruz. Eee, çünkü, çünkü, eee, hem ben daha yeni TÜKONFED Çevre, eee, Komisyonu'nun üyesi oldum ama onun haricinde Antalya'da zaten aktif olarak TMMOB üyesiyim ben, odacıyım. Çevre Mühendisleri Odası içerisindeydim her zaman.
Hı hı.
E, bu yönetim içerisinde de sekreterlik görevini devraldım. Onun için biz maksimum seviyede düzenlemeye gayret ediyoruz. Her yılın bir teması var. E, bu yılın teması da plastik kirliliğine dikkat çekmek için plastik kirliliğine, e, dur de. Çünkü plastik çağımızın gerçekten vebası.
Aynen. Şimdi tabii e, Ahu Nur Hanım, aslına baktığımız zaman doğa kaynaklarımızın hızla tükendiğini görüyoruz. Su açısından ülkemizi baz alarak konuşursak ciddi bir e, risk altında olduğumuzu görüyoruz. Kuraklıklar, depremler, e, orman yangınlarıyla birlikte oradaki canlıların yok olması dolayısıyla insan herhalde en büyük zararı doğaya veriyor. Doğanın dili sessizdir derler. Hakikaten sonradan intikamı da çok ağır olabiliyor. Şimdi e, ülkemiz açısından baktığımız zaman hakikaten bilinç düzeyimiz her geçen gün tabii sizlerin de katkısıyla bu organizasyonlarla bir miktar e, farkındalık yaratılabiliyor mu, artıyor mu, yoksa maalesef işte yansıyan görüntüler de ortada. E, bu konuda hala çok yol kat etmemiz gerekiyor mu? Ne dersiniz?
Tabii ki yol kat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey var Murat Bey, bizim e, genel olarak e, ülke anlayışımızda böyle bir şey var maalesef. E, başkası yapmıyorsa ben yapmayayım, niye yapayım? Veya görevi olanlar yapıyor, ben neden yapayım? E, onun için mesela özel günlerde bu anlamda dünya, çevreyle alakalı düzenlenen günlerde hep çevre temizliği etkinliği e, yapılıyor falan. Biz bunlardan aslında çevre mühendisleri özellikle hoşlanmıyoruz. Çünkü insanlara farkındalık eğitimleri vermek ve bununla alakalı e, ödül sistemi, ceza sistemi, bununla alakalı bir şey yaratmak çok daha kıymetli. Çünkü e, başkasının atığını toplayarak farkındalık yaratamıyoruz. Bunu gördük, yıllardır yapıyoruz aynı şeyi. E, ben aynı zamanda çevre eğitmeniyim. E, Antalya içerisinde de Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi e, adında bir merkezimiz var. Biz bu merkezde de e, yediden yetmiş yediye çevre eğitimi vermeye gayret ediyoruz. Sadece çocuklar, gençler değil, yetişkinler, hanımlar, emekliler mümkünse. Çünkü insanın çevreye karşı ödevi hiçbir zaman bitmiyor. Bu biz e, ölüp gittikten sonra da dünya üzerine bıraktıklarımız bir şekilde yaşayacak. Çöplerimiz, verdiğimiz zarar da yaşayacak. İyi etkilerimiz de her zaman yaşamaya devam edecek açıkçası. Onun için e, biz o anlamda bir yerlere gidiyoruz aslında. Hani çok kötü bakmamak lazım. Ben şey anlayışını sevmiyorum. Ee, biz e, çevreciler iklim değişikliğine özellikle e, dikkat çekerken biraz felaket senaryoları üzerinden konuşuruz. Evet, topraklarımız gidiyor, havamız kirlendi, e, inanılmaz bir küresel ısınma var, sularımız yok oluyor. Evet, bunları anlatmak lazım ama gerçekten korkutmak işe yaramıyor. Ben bununla ilgili şeyi keşfetmiştim. E, biz e, Türk milleti olarak açıkçası e, kronik etkileri anlayamıyoruz. E, sigara içip de kanser olan insanlar gibi biz kronik etkileri anlayamıyoruz açıkçası. Bizim akut etkilere, ani görebileceğimiz etkilere ihtiyacımız var. O da e, çevre olayında çok sık görülmüyor. Yani çünkü çok nadiren bir çevre felaketi, büyük bir e, mevzu e, yaşıyoruz. Onu yaşadığımızda görüyoruz ki çevre çok önemli. Üç gün konuşuyoruz, sonra unutuyoruz. Bizde zaten böyle bir hafıza problemi var.
Maalesef.
Maalesef ki bu nedenle işte e, evet bir yerlere geliyoruz ama sürdüremiyoruz. Bizim e, dünya üstünde sürdürülebilirlik konuşuluyor. Bizim de zaten sürdürülebilirlikle ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. E, çünkü bir şeyi devam ettirmiyoruz. Bir kere yapıyoruz, sonra mış gibi yapıyoruz. E, açıkçası çevrenin bizim dünyamız olduğu, bütün çevremizin bizim dünyamız olduğunu bir anlamamız lazım. İçinde bulunurken her türlü etkiden bizler de etkilendiğimizi e, bir kavramak gerekiyor. İşte bu anlamda eğitimler çok çok önemli. Bir de e, şey de var bizde e, maalesef insanımızda e, yaptığında bir e, ceza, ödül bir şey görmediği için Bir çöpü atarken de beis görmüyor açıkçası. E, güzel sistemler var. Ben ceza sisteminin de evet e, çalıştığına inanıyorum. Ödül sisteminin de güzel çalıştığına inanıyorum. E, açıkçası bununla alakalı fikir beyan etmek istemiyorum. Nerede ne işe yarıyorsa yerel yönetimler onu kendileri analiz etsinler. Hangi insan grubunda ne işe yarıyorsa ona göre yapmaya gayret etsinler. Çünkü bazen ödül verseniz de yeterli gelmiyor. Bazen de ceza caydırıyor ya da ceza caydırmayabiliyor, korkutmayabiliyor. E, ben bunu içten gelerek yapmalarını çok arzu ettiğim için yıllarca bir de e, çocuk eğitmeniyim. Çocuklarla da çok fazla çalışıyorum. Çok inandım şeye, e, ödül sistemine, e, onların mutlu olması ve mutlu olarak içten yapmalarına çok inandım. Ama bazen öyle olmuyor. Onun için dediğim gibi e, bu kararı yerel yönetimler kendileri vermeli ya da valilikler bazında e, durum nedir, nasıl uygulayacağız kendileri karar versinler. Ama ödül veya ceza gerekiyor maalesef.
Peki e, deniz dibinden çıkan o çöplere baktığımız zaman hiç akıl bile edemeyeceğimiz, düşünemeyeceğimiz neler çıkıyor. Şu anda yine o çevre gününe özel deniz dibi temizliği yapılıyor.
Evet.
O da geliyor ekranlara bir yandan. Peki bir de bu sıfır atık projesine ayrı bir parantez açmak isterim e, Ahu Nur Şahin Hanım. E, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Eşemin Erdoğan da bu konuda başlatmış olduğu Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla da koordineli yürüyen bir süreç var. Sıfır atık projesi e, ne de biraz anlatırsak nedir, nasıl katkıları oluyor ve ülkemiz bu konuda e, nasıl bir yolculuk sergiliyor?
Şimdi öncelikle gerçekten kendilerine teşekkür etmek lazım. Aslında süre gelen bir sistem vardı. E, Her zaman vardı, yıllardır vardı ama hükümet eliyle bir farkındalık oluşturulunca iş çok başka bir noktaya taşındı. Bizler e, yönetmeliklerle hazırlanmış e, sınırlarımız vardı. Yerel yönetimlerle çalışır, e, orada geri dönüşüm projeleri uygular, işte veya işte organik atıklarla alakalı projeleri uygular. Böyle yaşar giderdik. Böyle bir sistemimiz vardı ama çok görünür değildi. Bu anlamda çok bir, büyük bir görünürlük sağladılar. E, sisteme dokunmuş oldular. Yani yürüse bile evet aksaklıkları vardı, görmezden gelinen noktaları vardı. O anlamda güzel oldu bizim için de. E, sıfır atık hani dünya üzerinde de e, çok konuşulan bir şey. Tabii ki sıfır atık diye bir şey gerçekte yok. Dünya üzerinde kullandığımız hiçbir şeyi tamamen yok etme şansımız olmuyor açıkçası. E, ama bizim bunu e, bir şekilde toprağa karıştırmamız, havaya karıştırmamız gerekiyor. Toprağa karıştıramayacağımız şey işte mesela plastik. Bugün konuştuğumuz plastik kirliliği. Özellikle dünyada birçok ülke tek kullanımlık plastiklere dur demiş, onları bırakma kararı almışken bizim de ülke olarak mümkünse biz bunun eğitimlerini çok fazla vermeye gayret ediyoruz. E, plastikten yapılan her şeyin dönüştüğünü zannediyorlar. Ama maalesef ki e, geri dönüşüm yüzde yüz sağlanabilen bir şey değil, çok daha düşük oranlarda sağlanabilen bir şey. Ve artık e, geri dönüştürmeyi değil, dünya atık azaltmayı ve atıksız yaşamı konuşuyor. Bütün aktivistler atıksız yaşamı konuşuyorlar.
E, biz de e, bazı şeyleri terk etme anlayışını mümkün olduğu kadar anlatmaya gayret ediyoruz. E, çünkü e, sıfır atık evet çalışan bir sistem ama mesela onun da bir cezai çok uygulaması yok. Sadece şirketler veya işte büyük hizmet bazında var. Vatandaş bazında tabii ki bunu biz görmüyoruz. E, vatandaş tabii ki bizim kıymetlimiz. E, olmaları gerekiyor, yanımızda bulunmaları gerekiyor. E, bu anlamda e, nasıl anlatar, anlatsam yanlış bir yere dokunmamış olurum. E, onları kazanmamız lazım. Kazanarak yapmamız lazım bu işi açıkçası. Neyi neden yaptıklarını görmeleri lazım. E, bu görüntüleri gördüklerinde e, Murat Bey çok acıdır ki aslında e, izlemeyip sizin kanalı değiştiriyor mesela. Yani bu ona sevimli gelmiyor. Buna e, bir şey katmak gerekiyor. Yani bazen felaket senaryosu, bazen güzelleştirilmiş ortamlar. Dediğim gibi ihtiyaca yönelik çalışmak gerekiyor bu anlamda. E, geri dönüşüm çok destekliyoruz. Organik atıkların e, toprağa karıştırılması veya evlerde e, kompost uygulaması yapılmasını hanımlarla çok destekliyoruz. Hanımlara bunu anlatmaya gayret ediyoruz. Organik atıklarınızı kendiniz bir bitki besini haline getirebilirsiniz. Bitki ek besini olabilir. E, bunu nasıl hazırlayacaklarını anlatmaya çalışıyoruz. E, olabildiğince atığı azaltmak, bir hafta boyunca çöplerine bakmalarını istiyoruz. Çöpün içerisinde ne tür atıklar var? Yani bizler neler alıyoruz? E, paketli gıdaya tamamen karşı değiliz. Evet, paketli gıda bazen bize gerçekten hijyen sağlıyor. Açık ürün alamayabiliriz her zaman ama paketli gıda aldığımızda da onu doğru şekilde bertaraf ettirmemiz gerekiyor. Yani bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar ama sizin eklemek istediğiniz veya duymak istediğiniz bir şey varsa devam edebilirim.
Evet. Ya, yıllar bazında da hakikaten önemli bir yol kat etmişiz. yüzde on üçlerden yüzde kırklara e, varmış altı yedi yıl içerisinde bu sıfır atık projesi kapsamındaki geri kazanım oranı ciddi bir oran. E, umuyoruz bu bilinç daha büyüyerek devam eder. Çünkü doğamızın intikamı çok ağır oluyor dediğim gibi. Son olarak vatandaşlarımıza mesajlarınızla noktalayalım arzu ederseniz. Buyurun, ne önerirsiniz, ne dersiniz insanlara?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. E, çevreye duyarlılık bir e, insan sorunu ve sorumluluğu açıkçası. Ben şunu istiyorum, insanımızın, insanlarımızın e, işte Avrupa'da şöyle uygulama oluyormuş ama orada zaten şunlar da varmış demek, e, hep artı yönden o, o, o tarafı artı göstermek yerine e, biz neler yapabiliriz? Bizim eksiklerimiz var mı? Birey olarak eksiklerimiz neler? Bunları görmelerini arzu ediyorum. Çünkü e, boş veremeyiz. Bir tane dünyamız var. Başka gidecek yerimiz yok. Bir tane dünyamız var. E, bunu korumak şu anda bu dünyada biz nefes aldığımıza göre, kaynakları biz kullandığımıza göre maalesef bizim şey sorunumuz. Yani ben öldükten sonra ne olursa olsunla yaşamak doğru değil. Evet, bizden sonraki kuşaklar için de çabalamak gerekiyor. E, birey sorumluluğu ondan çok önemli. Bir e, piknik alanına gittiğimizde şu görüntüyle karşılaşmayı kaçımız isteriz?
Ya bunu birileri yaptı. Belki bizler de bıraktığımız noktayı böyle e, bırakıyoruz. Onun için e, istiyorum ki insanlar bir arkalarına dönsün baksınlar, bir de geleceğe baksınlar. E, çünkü bu dünyayı güzelleştirebilecek olanlar sadece bizleriz. Bunu gelecekten veya nesillerden beklemenin anlamı yok. Dediğim gibi biz yaşıyoruz bu dünya üzerinde. Bu yılın teması da çok çok önemli bizim için. E, çünkü plastik, e, evet kullanmak zorunda olduğumuz sektörler var. Medikal sektöründe e, mecburuz tek, tek kullanımlı plastikleri e, kullanmaya. Çünkü kimse istemez ki eskiden, çok çok eskiden e, aşıların kaynatıldığı dönemleri gördük birçoğumuz. E, aşı şeyleri, sistemleri, o enjeksiyonları falan. Şimdi öyle yaşamak istemez insanlar çünkü bu konfora alıştı. O nedenle bazı sektörlerde evet mecburuz ama mecbur olduğumuz sektörler dışında lütfen terk edelim artık plastik kullanımını. Daha doğal, daha sağlıklı olana başlayalım istiyorum. Çünkü cam kullanabiliriz. Cam sonsuz kere geri dönüşebilen bir malzeme. Çok temiz bir malzeme. E, toprak kaplarımız, biz atölyelerimizde bu tarz şeyler insanlara anlatmaya gayret ediyoruz. Doğal yaşam, eskiden nasıl yaşıyorduk, e, temiz nasıl yaşarız? Çünkü insanlar, e, şimdi bir araştırma yapılmış, ne kadar doğru bilmiyorum ama bir ortalaması var bunun. Bir ay boyunca e, bir kredi kartı kadar mikroplastik kirliliğine kendi bünyemize maruz kaldığımız, yani bünyemize aldığımızla alakalı bir araştırma var. Biz bunu balıklardan, yediğimiz gıdalardan, bazen soluduğumuz havadan, bulunduğumuz ortamdan bünyemize alıyoruz açıkçası. Onun için e, bu temaya uygun bitirmek isterim. Plastik kirliliğine dur de desinler ve e, çevremizi korumak için hem destek olsunlar hem bunu bizimle birlikte taşısınlar istiyorum.
Hepimizin sorumluluğu, hepimizin üzerine düşeni yapması gerekiyor bu konuda. Çok teşekkür ediyoruz. Sizler sayesinde daha da bilinçlenerek inşallah önemli yollar kat edeceğiz. Tekrar teşekkürler Sayın Ahu Nur Şahin. Sağ olun.
Umuyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, beş Haziran